Evet evet, Enchantimals eşyalarımı. Şimdi geliyor. Hadi git git. Alo? LOL eşyalarımı. Hemen göndereceğim. Evet, ben adres bilgilerinizi girdim. Şimdi yola çıkıyor, geliyor. Teşekkürler, iyi günler. Of, yine mi? Barbie Hanım, sizin eşyalarınız mı? Çoktan yola çıktı. Birazdan gelmek üzeredir. Peki, iyi günler. Görüşürüz.
Ay, eşyalarım nerede kaldı? Aa, geldiler. Hı? <laughs> Tam istediğim gibi. Yatağım. Hmm, lavabo. Ve klozetlerimiz. Duş alma yerimiz. Hop. <laughs> Ay, ay çok ağırmış. Ay. <laughs> Koltuğum. Mutfak masası. Ve sandalyelerim. <laughs> Teşekkürler kamyon. Güle güle.
Uh, çok yoruldum. Bugünkü bütün eşyaların sevkiyatı tamam.
Hayır değil.
Barbie Hanım,
Ne yaptınız siz? Ne yaptınız?
ne yapmışım?
Bana gönderdiğiniz bütün eşyalar yanlış. Bakın göstereyim şimdi.
Uh. Aa, anlaşılan bunlar LOL eşyaları.
Evet, gördüğünüz gibi benim eşyalarım değiller. Ben bunları sipariş etmedim sizden.
Çok haklısınız, çok özür dilerim. O zaman sizin eşyalarınız da LOL'lere gitti.
Ben bilmem. Benim eşyalarım derhal evime gelecek. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı mı? Çabuk söyle bana.
Anlaşıldı Barbie Hanım. Siz şimdi evinize gidin. Ben eşyaları hemen getireceğim.
Hemen.
Peki.
Hı. Böyle de olmaz ki canım.
Hı hı, görüşürüz. Kamyon, hemen LOL'lerin evine gidiyoruz. Doğru yürü.
Hı, bunu da böyle koyalım. Tamam. Hı. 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 Peki asansörü nasıl kullanacağım? Bunun içinden geçebilir miyim acaba? Asansörü binmek gideceğim. Ay, ay, yok olmadı. Hmm. Bu koltuklar da bayağı büyükmüş. Hı? <laughs> Hoppa. <laughs>
Merhaba. Yetiştim galiba. Of. Bütün eşyaları yerleştirmişsiniz.
Evet evet eşyalar biraz büyük ama ben sevdim onları. E, neden sordunuz?
Öyle mi? E, şey, bunlar Barbie Hanım'ın. Sizin eşyalarınız işte burada.
Ya ama şimdi nasıl olacak ki?
Hiç merak etmeyin. Ben yerleştirmenize yardım edeceğim.
Ya o zaman tamam. <laughs> Size kolay gelsin. Ay çok yorulmuştum zaten. Ah, oy.
Teşekkür ederim. Kamyon. Makyaj masası. Ve boy aynası. Bu böyle koysak, bunu da böyle koysak. Ah, rafı unutuyordum. Size de iyi günler.
Hmm, teşekkürler, güle güle.
Oh, buradaki işim bitti. Şimdi Barbie Hanım'ın evine gideceğim. Hadi kamyon.
Geleceğim dedi. Gelmedi. Nerede kaldı bu?
İşte geldim.
Hah, harika. E, eşyalarım nerede? Hı, nerede? Hmm, harika. İşte onlar da gelmiş. Hmm. Beni bu kadar beklettiğinize göre yerleştirmeme de yardım edersiniz herhalde. Hı?
Hmm, tabii.
Harika.
Önce cibinliğimizi yerleştirelim. Hmm, cibinlik. Şimdi yatağınızı koyalım. Bu yatağınız. İşte bu da örtünüz. Gardırobunuz da buraya. Yatak odası tamam. Koltuğunuz. Ah, burada da yastıklar varmış. Tamam. Son olarak da mutfak masasını koydum. Barbie Hanım, evinizi yerleştirdim.
Hı? Evet, görüyorum. Teşekkürler.
Rica ederim. Size iyi günler. Oh, çok yoruldum. Arkadaşlar, siz de fark ettiniz mi? Ben kendi yaptığım hatam yüzünden bu kadar çok yoruldum. Eğer adresleri karıştırmayıp daha dikkatli olsaydım bu böyle olmayacaktı. O yüzden bundan sonra her şeyi dikkatlice not alacağım ve karıştırmayacağım. Ben şimdi evime gideyim de bir çorba yapayım kendime. Hoşça kalın.
Merhaba arkadaşlar. Bugün LOL'lerle beraber pikniğe gideceğiz. O yüzden hemen çantayı hazırlamalıyım. Tabakları koyalım. Karabiber tuz da koyalım. Bardaklar ve su. Sırada yiyecekler var. Kruvasan ve salata. Tatlılar ve biraz da meyve. Piknik örtüsünü de koyalım. Piknik çantamız hazır. Çocuklar, hadi daha hazır değil misiniz?
Ee, Çıkmadan önce tuvalete girdim. Kapağını kapatalım. Sifona basalım.
Geldik Elisa, geldik. Hadi çıkalım.
Tamam, çıkalım.
Biz karavanla gitmek istiyoruz.
Peki siz karavanla gidin, ben de kendim giderim.
<laughs> Bindim işte. Tamam. Piknik yerinde görüşürüz.
Görüşürüz. Dikkatli gidin. İşte piknik yapacağımız yer burası. E, loller nerede? Yoldadırlar. En iyisi ben sofrayı hazırlayayım. E, nerede kaldı bunlar? Kesin kayboldular. Ama sorun değil. Karavanların G P S'inden onları bulabilirim. Neredesiniz? Neredesiniz? Ah, işte buradalar. Demek anlaşılan yanlış yola girmişler. Hemen onları buraya getireyim.
Bence manavın sağından gitmeliyiz. Hayır, hayır, hayır. Solundan gitmeliyiz.
Manava neden sormuyoruz? İşte buradalar. Çocuklar ne yapıyorsunuz burada?
Ha, Elisa, biz yolu kaybettik.
Tahmin etmiştim. Bakın aracınızda navigasyon var.
Aa, evet.
Onu kullansaydınız kaybolmazdınız.
Haklısın Elisa. Duydun mu? Bundan sonra navigasyon kullanalım. Ha, evet, evet, doğru. Kaybolmayız.
Neyse neyse. Hadi bu taraftan gidiyoruz. Sofra hazır.
Ee, tamam mı? <laughs> Bu taraftan dönecekmişiz. Ters gelmişiz. Öyle görünüyor.
Gelin gelin burası. İşte geldik.
Hey! Çok acıktım ben.
Ben de.
Ben de acıktım.
Ben de çok acıktım. Neyse ki birbirimizi bulabildik ve piknik yapacağız. Hoşça kalın.